Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in ve Demet Özdemir'in ailesiyle olan fotoğrafları sizler için paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'in ailesi çok üç çocuklu bir ailede büyüdü Demet Özdemir ve babasının çok inatçı biri olduğunu ve annesiyle uzun süredir birlikte olmadığını ve Demet Özdemir de babamla uzun süredir alakam yok ama barıştık, çok inatçı biri dedi ve ablasıyla kardeşiyle birlikte yaşadıklarını, annesiyle ve ablasıyla birlikte en çok vakit geçirdiklerini dile getirdi ve en özel kareleri de sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Demet Özdemir annesini yoğun iş temposundan dolayı çok az görüyor ve bunun için de çok üzgün. Sizler için de en güzel kareleri bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız yeterli. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.